Selam, Kartaca'yı hiç duymuş muydunuz? Duymadıysanız kemerlerinizi bağlayın. Çünkü sizi tarihin en destansı yükseliş ve çöküş hikayelerinden birine götüreceğim. Kartaca, M. 9. yüzyılda Sur'dan gelen Fenikeli yerleşimciler tarafından kurulan küçük bir ticaret karakolu olarak başladı. Şimdiki Tunus kıyısında bir avuç maceraperest denizci ve tüccarın büyük hayaller kurduğu küçük bir şehir hayal edin. Ama Kartaca uzun süre küçük kalmayacaktı. Harika konumu ve daha da iyi gemileri sayesinde tam teşekküllü bir imparatorluğa dönüştü. Cidden Kartacalılar denizciliğin krallarıydı. Gemileri Akdeniz'i tereyağı gibi kesiyordu ve tüccarları her yerdeydi. İspanya, Sicilya, Sardinya, hatta Atlantik'in çok yukarısında. Her şeyi takas ettiler. Gümüş, altın, boyalar, baharatlar ve evet, hatta biraz da yan drama. Ama büyük güçle birlikte dev düşmanlar da gelir. Karşınızda Roma. Akdeniz iki süper güç için yeterince büyük değildi ve işte o zaman Pön Savaşları başladı. Üç savaş, tonlarca drama ve bir efsanevi general Hannibal. Hannibal filleri, evet filleri. Roma'yı pusuya düşürmek için Alpler üzerinden sürükleyen adamdır. Dünya onun gibi hamleler görmemişti. Yıllarca Roma sandaletlerinin içinde titredi. Ama efsanelerin bile sınırları vardır. Onlarca yıl süren savaş ve her iki taraftaki ağır kayıplardan sonra Roma sonunda durumu tersine çevirdi. Üçüncü Pön Savaşı acımasızdı. MM 146'da Roma askerleri Kartaca'ya saldırdı. Surlarını yıktı ve şehri haritadan sildi. İşte böyle Akdeniz'in en zengin, en cesur şehri Kartaca yok oldu. Ama mesele şu ki Kartaca kaybolmuş olabilir ama efsanesi mi? Hala yaşıyor. Kartacalılar dünyaya ticaret, strateji ve azim hakkında dersler verdi. Ve her harita gördüğünüzde, destansı antik savaşları duyduğunuzda veya yeni ufuklara yelken açmayı hayal ettiğinizde işte o Kartaca'nın küçük bir parçası yaşıyor demektir. Yani bir dahaki sefere biri antik Roma'dan bahsettiğinde Kartaca'yı da sohbete katın. Güvenin bana. Onların hikayesi atlanamayacak kadar çılgın.